Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sofralarımızı lezzetlendiren kereviz salatası tarifi vereceğim sizlere. Şöyle ortalama bir boy kereviz, bir tane yeşil elmam var, bir tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı mayonez, yarım kilo yoğurt, bir çay bardağı ceviz içi, tabi arzunuza kalmış, İsterseniz kullanmayabilirsiniz. 2-3 dal dereotu, bir diş sarımsağım var. Şimdi kerevizimizi soyarak da işe başlıyoruz. Arkadaşlar ben yarısını rendeledim. Şuraya bir parçam kaldı, onu da rendeliyorum. Gördüğünüz gibi rendeledim kerevizlerimi ve hemen yeşil elmamı da soyup rendeliyorum. Şu şekilde yaptığım zaman çok rahat oluyor. Size de tavsiye ediyorum. Soyduktan sonra hemen şu şekilde rendelerseniz gördüğünüz gibi hem pratik oldu. Arkadaşlar kerevizimi ve elmamı rendeledim. Şimdi mayonezimi ilave ediyorum. Bir diş rendelenmiş sarımsak. Sarımsak sevenler daha fazla da ekleyebilir. Sanırsam yoğurdum az gelecek çünkü benim kerevizim biraz büyük olduğu için önce bir karıştıracağım, ona göre bakacağım. Tuzumu ilave ediyorum. Lütfen tuzuna bakıp kontrol edin. Tuzsuz gelirse ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlayın. Şu şekilde karıştırıp güzelce yoğurdumu her tarafına yedireceğim. Evet arkadaşlar, ben bir kaşık daha tuz ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuz. Toplamda 2 tatlı kaşığı tuz kullandım. Tabii ki büyüklüğüne göre tuz miktarı değişiyor. Benimki büyük olduğu için ekledim. Siz kontrol edin, öyle ekleyin. 4 yemek kaşığı artı süzme yoğurt tekrar ilave ediyorum. Benim kerevizim büyük olduğu için yeterli gelmedi yoğurdum.
Bu şekilde iyicene karıştırıp sunum tabağıma alacağım. Gördüğünüz gibi köftemi yoğurdum. Şimdi tabağıma çok hafif biraz un serpeceğim. Köftelerim yapışmasın diye. Şu şekilde. Ve bir iki tane <laughs> test için ben şey yapmıştım. Bu şekilde köftelerimi yuvarlayacağım. Ve tabağa atıyorum. Şu şekilde bütün köftelerimi hazırlayacağım. Arkadaşlar ben portakalla sunum yapacağım. Şöyle bir parmak kalınlığında portakallarımı doğradım. Bunu daha sonra doğrayacağım. Size göstermek amaçlı doğradım. Şu şekilde tüp fincanın içine streç film koydum. Ve içine dolduracak şekilde şöyle bastırarak gördüğünüz gibi şöyle ters çevireceğim. Şöyle sunumluklar hazırlayacağım. Fazlalıklarını alalım, taşmasın. Ben bu konuda biraz aceleci davranıyorum. Sizler rahat rahat yapın. Bu şekilde hafif şöyle yassılaştıracağım. Üstüne basarak ve servis tabağıma alacağım. Arkadaşlar ben böyle süsledim. İki tane bıraktım size göstermelik. Şöyle 3-4 dal dereotundan faydalanıp üstlerine şöyle dekor amaçlı bırakıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi hem mideye hem göze hitap ediyor. Sizce de güzel olmadı mı? Arta kalan kerevizlerimi de şöyle sunum tabağına aldım. Bu da sizlere fikir olsun. İstediğiniz şekilde süsleyip masanıza ve misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz şimdiden teşekkür ediyorum size. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden deneyecek olanlar herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.